TİAMO Eğitim Merkezi'nin hazırlamış olduğu online derslere hoş geldiniz. Bugün 8. sınıfların İngilizce dersine devam ediyoruz. Birinci üniteden başlayacağız çocuklar. Önce ünite kelimelerini bir görelim. Go for a walk, yürüyüşe çıkmak, bu ünitenin içinde olan kelimeler. Have a party, parti vermek. Go cycling, bisiklete binmeye gitmek. Go skating, kaykay yapmaya gitmek. Play sports, spor yapmak. Eat out, dışarıda yemek yemek. Out kelimesi burada bizim ipucu kelimemiz, dışarı anlamında normalde. Meet up with friends, arkadaşlarla buluşmak. Zaten ünitemizin ismi Friends olduğu için genellikle arkadaşlarımızla yaptığımız aktivitelerden bahsediyoruz burada. Play computer games, bilgisayar oyunu oynamak. Watch a soccer match, bir futbol maçı izlemek. Bildiğiniz gibi soccer futbolla eş anlamlıdır. Birisi Amerikan İngilizcesinde, birisi İngiliz İngilizcesinde kullanılır. Go to shopping mall, alışveriş merkezine gitmek. Ya en çok yapmayı sevdiğimiz aktivitelerden birisi. Go to the concert, konsere gitmek. Have a picnic, piknik yapmak. Go to the book fair, kitap fuarına gitmek. Go to the cinema, sinemaya gitmek. Kelimelerimiz bu şekildeydi. Daha sonrasında ikinci etkinliğimizde ise farklı temel fiillerle kullanılan kelimeler. Mesela play ile kullanılan kalıplar ya da go ile kullanılan kalıplar, watch fiiliyle kullanılan, watch izlemek, have yapmak, sahip olmak anlamında ama have ile kullanılan kalıplar da var. Bunları görelim tek tek. Play ile kullanılanlar play volleyball, play computer games, oynanan şeyler. Go ile gidilen yerlerden bahsediyorum. Go shopping, alışverişe gitmek. Go for a walk, yürüyüşe gitmek. Go to the cinema, sinemaya gitmek. Go to the science fair, bilim fuarına gitmek. Go to an exhibition, bir sergiye gitmek. Exhibition, sergi demek, bilmeyen varsa bir kenara not alsın. Go to the concert, konsere gitmek. Bunların hepsi go fiiliyle kullanılır. Watch'la kullanılanlar, watch a football match, bir futbol maçı izlemek, sonuçta izlenebilen bir şey olması lazım. Watch a comedy, komedi izlemek. Son olarak have ile kullanılanları göreceğiz. Have a picnic, piknik yapmak. Have a party, parti vermek. Have a barbecue, barbekü. Fark ettiysen buradaki aktiviteler, have ile kullanılan aktiviteler ev sahipliği yapılabilecek aktiviteler olduğu için have ile kullanılıyorlar. Şimdi bu ünitenin gramer konularına bir göz atalım. Birincisi would like kalıbı. Bunu daha önce de bahsettik. Bir şeyi ne yapıyoruz? Would like'da birisine teklifte bulunuyoruz. Offer, making offer, make offers işte burada giriyor devreye. Birisine teklifte bulunuyoruz. Bir şey yapmak ister misin? Kibar bir şekilde soruyoruz. Would you like to ile kullanılır. Bakalım örneklerine.
Would you like some coffee? To gelmedi burada. Neden? Çünkü arkadaki şey bir isim, bir nesne, bir fiil yok. Would you like to come to the party? Partiye gelmek ister misin dedik. Fiil kullandığımızda buradaki to'nun parantez içinde yazılmasının nedeni bu. Eğer fiille kullanacaksan to'yu yazmak zorundasın ama fiil kullanmayacaksan bir nesne, mesela kahve ister misin? Burada herhangi bir yapılan bir eylem yok. Yapmak fiili kullanılmadığı için to yok. To varsa fiil var, to yoksa nesne var. Aklımızda bu şekilde tutabiliriz. Şimdi diğer making suggestion, öneride bulunma, teklifte bulunma kalıplarına bakalım. Nelermiş bunlar? Birincisi let's. Let's'in anlamını ne demiştik? Hadi. Ve arkasından fiilin birinci hali geliyor. Bunu bilmiyorsak not alalım. Peki bakıyoruz örneğinde ne diyeceğiz? Let's have a party. Hadi parti verelim. Let's var ve fiilin birinci hali var. Why don't we, neden nokta nokta yapmıyoruz? Ne yapmıyoruz? Ve arkasından yine dikkat ediyorum. Fiilimizin birinci hali geliyor. Why don't we have a party? Neden parti vermiyoruz? Yine ben aslında sana bir teklifte bulunuyorum ama bunun seninle birlikte yapılmasını istiyorum. Yaptığım aktivitenin senin de buna dahil olmanı istiyorum. How about ve what about, bunlar iki kardeş demiştik. Aynı şekilde kullanılır, birbirlerinin yerine kullanılabilirler ve ikisinin arkasından da fiilin ing'li hali gelir. Buna dikkat ediyoruz. Fiilin ing'li hali gelir. Örneğine bakalım. What about having a party? Parti vermeye ne dersin? What about having a party? Parti vermeye ne dersin? Yine aynı. Son kalıbımız burada. Shall we ve fiilin yine birinci hali geliyor arkasından. Shall we have a party on Saturday? Cumartesi günü parti verelim mi? Yine bir teklifte bulunuyorum ben. Burada sorular bize nasıl geliyor genelde? Bu dört kalıbın dördünü de veriyor şıklarda. Ama soruda noktalı kısmın arkasında ise ing'li bir fiil verdiğinde hangisini seçmek zorundasınız? How about veya what about seçmek zorundasınız. Burada yine örneklerimiz var. How about going to concert? Konsere gitmeye ne dersin? Let's go for a walk. Hadi yürüyüşe çıkalım. Bu bir teklif. Düz cümle gibi görünse de bu bir teklif. Let'sin sonunda ayrıca nokta gelir, soru işareti gelmez. Bu da bizim için ayırt edici bir özelliktir. Why don't we go to the cinema? Neden sinemaya gitmiyoruz? Shall we meet at 2 o'clock? Saat 2'de buluşalım mı? Bunlar da örneklerdi. <clears throat> Ay çok gittim.
Şu an teknolojiyle savaş veriyorum, evet. Olacak. Burada örnekler var. Daha fazla bunlarla vakit kaybetmeyelim diyeceğim ama kısa kısa birer tane cümle söyleyip geçeceğim. Peki burada ne var? Yapılan bir davetten önce ne yapmamız gerektiği. Birinci kısım bu. Before making invitation kısmı. Bir davetten önce ne yapılır? What are you doing this weekend? Bu hafta sonu ne yapıyorsun? Bir yere davet edeceğim ben seni ve hazırlık yapıyorum. Are you busy this evening? Bu akşam boş musun? İşin var mı? Yine hazırlık yapıyorum ki seni hissettiriyorum sana bir yere davet edeceğime dair. Sonra ikinci kısım making invitation. Davet kısmındayım. Would you like to come to my party on Sunday? Pazar günü benim partime gelmek ister misin diye sana soruyorum. Öncesinde hazırlık yaptım. İşin var mı diye sordum. Şimdi davet ediyorum. Amacımı gösteriyorum. Peki senin bu durumda iki şıkkın var. Ya kabul edeceksin ya da reddedeceksin. Eğer kabul edersen kullanabileceğin şeyler neler? Accepting invitation kısmındayım. Yes, I would love to. This idea sounds good. That sounds fun. Bu şekilde olumlu kalıplar, artık bunları çok iyi biliyorsunuz. Bunlar accepting kısmına giriyor. Peki refusing kısmında ne var? Yani reddetmede. No thanks for the invitation. Davetin için teşekkür ederim. Hayır. I would love to but I can't. Çok isterdim ama gelemem gibi. Ha, eğer kibar olup bir de sebep belirtmek istiyorsan neden reddettiğine dair, o zaman giving reasons kısmını kullanacaksın. I have a plan with my family. Ailemle planım var. Daha yumuşatıyorum. I am too busy on Saturday. Pazar günü çok yoğunum. Hani çok isterdim ama yoğunum. Gelemem şeklinde ilerliyoruz. Şimdi ilerleyelim. Keşke iki kere tıklamasa. Şimdi yaptığımız şeylerle ilgili etkinlikler yapacağız burada. Üçüncü etkinliğimiz bu. Shall or would you like to? Bak, like ve to var zaten, sana ipucu olan şeyler burada. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? I am very bored. Çok sıkıldım. Going for a walk. Ing var. Dikkat et. Ing varsa ne dedim? How about veya what about'tır dedim. Would you like to go shopping tomorrow? Yarın alışverişe gitmek ister misin demiş 3'te. Cevap olarak kabul et, çok isterdim ama but I can't dediği için reddettiğini anlıyorum. Yani kabul etmiyor. Devamına bak. I am going to a tennis match. Tenis maçına gideceğim. Yani farklı bir işim var. O yüzden gelemeyeceğim için I would love to. Çok isterdim ama gelemem.
Diğerine bakalım. Meet in front of the cinema tonight. Bu akşam sinemanın önünde buluşmaya ne dersin diyecek. Ve fiilin birinci halini kullanmış. Ben what about'la fiilin birinci halini kullanamam. O yüzden shall we meet in front of the cinema tonight olmalıydı. I am going to the cinema tonight. Bu akşam sinemaya gidiyorum. Go together. Go together. Dikkat et, fiilin birinci hali var. What about kullanamam yine burada. O yüzden why don't we go together olmalıydı. I'm going to a jazz concert. Bir jazz konserine gidiyorum. Do you want to come with me? Benimle birlikte gelmek ister misin? Nokta nokta I have a lot of homework. Bir sürü ödevim varsa ben gidebilir miyim? Bu konsere gidemem. O yüzden ne olacak? Reddetmeliyim. Sorry diye cevap vermeliyim. <clears throat> Şimdi dördüncü etkinlikte diyalog tamamlama var. Genel olarak hoşlanmadığınız soru tipleri ama bu tarz soru tiplerini çok veriyor size, sınavlarda da çıkıyor karşımıza. Bakalım. Kullanacağımız kalıpları zaten burada bize vermiş. Can I have a lemonade, please? Bir limonata alabilir miyim lütfen? Anything else? Başka bir şey ister misiniz? Would you like to have a main course? Bir ana yemek ister misin? Ne yemek istersiniz ana yemek olarak? That's all for the moment. Şimdilik teşekkürler. May I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? Would you like some dessert? Tatlı ister misiniz? No, thank you. Hayır, teşekkürler. Bunları yerleştireceğiz şimdi. Good evening, iyi akşamlar. Bunu soran kim? Waiter. Garson bir soru soracak burada. Ne der gittiğinizde garson size ilk olarak? May I take your order? Siparişinizi alabilir miyim diyecek. O size sormadan zaten söylemezsiniz genelde. Yes please, evet lütfen. I would like a steak, bir biftek istiyorum. Lütfen. Can I take lentil soup first? Ama ilk olarak ne istiyor diğeri de? Mercimek çorbası istiyor. Sure, tabii ki demiş. Ne gelmeli arkasından? What would you like to have for main course? Yine Mark fark ettiyseniz cevap veriyor. Önce çorba istedi. Ana yemek olarak ne istediğini söylüyor şimdi. What would you like to have a main course? Main course ana yemek demek. I like grilled fish. Izgara balık istiyorum. Would you like a carrot salad with that? Peki yanında havuç salatası ister misiniz diye sormuş. Buna zaten yes ya da no şeklinde cevap vermem lazım. No thank you. Hayır istemiyor. And what would you like to drink? Ne içmek istersiniz peki?
Can I have a lemonade please? Ben bir limonata alabilir miyim? Mark a soda demiş. Waiter all right, tamam demiş. Ve neyi sorar en son? Tatlı sorarlar genelde. Would you like some dessert? Tatlı ister misiniz? Yes, I would like some apple pie. Ben elmalı turta istiyorum. Diğerleri anything else? Tekrar soruyor garson. Peki başka bir şey? Bunun dışında. That's all for the moment. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler şeklinde ilerledik. Çok gidiyoruz. Yine çok gidiyoruz. Teşekkürler. Evet. <clears throat> Duruma uygun cümle seçeceğiz buradaysa. Bakalım birinciye. You have a birthday party on Saturday. Pazar, cumartesi günü bir doğum günü partin var senin. You invite your friend Jane to your birthday party. Arkadaşın Jane'i de partiye çağırdı. What do you say? Ne söylersin? Kullanacağımız kalıplar burada. I am sorry but I can't. Üzgünüm, gelemem. My cousin is coming over to see us. Kuzenim bizi görmeye geliyor, ziyarete geliyor. I would like to but I can't. I have to study. Çok isterim ama çalışmam lazım. Are you doing anything after school? Okuldan sonra bir şey yapıyor musun? Şuradaki yeşile bakıyorum. Yeah, that sounds fun. Evet, kulağa harika geliyor. Mor olana bakıyorum en son. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Peki arkadaşını davet etmek için bu cümlelerden hangisini söylersin? Would you like to join us? Bize katılmak ister misin diyeceğiz. You decide to have a barbecue with your friends at the weekend. Hafta sonu arkadaşlarınla bir barbekü, mangal partisi yapmaya karar verdiniz diyor. You invite John and he accepts your invitation. Sen John'u davet ettin ve o da senin teklifini, davetini kabul etti. What does he say? Ne der peki kabul ettiğini göstermek için hangisini söyler bunlardan? Yeah, that sounds fun. Bu bir kabul etme cümlesidir. Accepting cümlesi. Evet, kulağa eğlenceli geliyor şeklinde söyleyebilir. Üçüncü duruma bakıyorum. You invite Tina to dinner in a restaurant. Bir restoranda akşam yemeğine davet ettin. Kimi? Tina'yı. But she refuses your invitation. Ama bu senin davetini geri çevirdi. Because she has an important exam. Çünkü önemli bir sınavı var. What does she say? Önemli bir sınavı geri çevirmek için makul bir sebep ve bunu da belirtir büyük ihtimalle. Peki neyi söylemesi lazım? Bu cümlelerden hangisini söylemesi lazım Tina'nın? I would like to but I can't. Çok isterdim ama gelemem. Neden? I have to study. Ders çalışmam lazım.
Dördüncü duruma bakıyorum. You want to play soccer with your friends after school. Arkadaşlarınla okuldan sonra ne oynayacaksınız? Futbol oynayacaksınız. You ask about their plans ve onlara planlarını soruyorsun. Sen onları davet edeceksin oynamak için. What do you say? Ne dersin peki? Are you doing anything after school? Okuldan sonra bir şey yapıyor musunuz? Bir işiniz var mı? Diye soracaksın ki sonra onlara hadi gidelim futbol oynayalım diyeceksin. Beşinci duruma bakıyorum. You invite your friend to watch an animation movie at home. Evde bir animasyon filmi izlemeye davet ettin arkadaşını. But she refuses your invitation. Ama o senin davetini geri çevirdi, kabul etmedi. Because her cousin is going to visit her. Çünkü kuzeni onlara ziyarete gelecek. O zaman what does she say? Ne der bize? I am sorry but I can't. Üzgünüm, çok isterdim. Ama my cousin is coming round to see us. Kuzenim bizi ziyarete gelecek şeklinde konuşurdu. <clears throat> Şimdi 6. etkinliği açıyoruz. Burada yapacağımız şey, bu cümleleri kim söyler? V for waiter. Eğer garson söylüyorsa W, customer yani giden oturan müşteri söylüyorsa C yani C yazacağız. Bakalım, can I have a cup of coffee please? Bir yere, bir mekana gittiğinizde garson size bir fincan kahve alabilir miyim der mi? Bence demez. O yüzden birincisi için yazacağımız şey C olmalı. Yani customer'ın C'si olmalıydı. Müşteri söyler bunu. May I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? Bunu kim söyler? Garson söyler. W. Anything else? Başka bir şey. Bunu müşteri söylemez. Garson söyler. Çünkü sana farklı bir şeyler daha satmak ister. That's all for the moment. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler. Bunu kim söyler? Restorandaki müşteri söyler. What would you like to drink? Ne içmek istersin? Ne içmek istersiniz? Daha doğrusu bunu garson söyler, waiter. Yes please, I would like apple pie. Evet teşekkürler, ben bir elma turtu alayım. Bunu müşteri söyler. I would like to eat mixed kebap. Karışık kebap yemek istiyorum. Bu arkadaş biraz zengin sanırım. Bunu müşteri söyler. Would you like some dessert? Tatlı ister misiniz? Müşterinin söyleyecek hali yok. Tabii ki bunu garson söyler. Bu tarz ayrımları yapmak da bizim için iyi. Sorularda biliyorsunuz bazen böyle küçük tatlı sürprizler yapabiliyorlar bize.
Bakalım. Can I have me? Would I have? Would I have diye bir kalıp daha önce hiç görmedik. Can I have a salad, please? Salata alabilir miyim lütfen? I would like some apple pie. Apple pie elmalı turta demiştik. Bu bir starter, başlangıç mıdır yoksa tatlı mıdır? Tabii ki tatlıdır. What would you like? Ne istersiniz? I would like grilled soup. Izgara çorba diye bir şey olamayacağı için grilled chicken olmalıydı. What would you like to blah blah. Cevaptan çıkaracağım. Coffee, please. Coffee yenilebilen bir şey mi, içilebilen bir şey mi? Tabii ki içilebilen bir şey olduğu için drink. Eat yemek demek. I would like lentil. Mercimek lazanyası mı olur, mercimek çorbası mı olur? Tabii ki mercimek çorbası olur ve ana yemek olarak çok da kullanılmaz ama burada bu şekilde almış. Yine teknoloji ve benim imtihanım. Gerçekten siz siz olun. Teşekkürler. Teknolojiyle bu kadar haşır neşir olmayın bence. Bir diyalog alıştırması daha yapacağız burada. Bakalım kullanacağımız kalıpları şurada turuncu yuvarlağın içinde vermiş bize. No, not at all. Hayır, çok da değil. Shall I? Yapayım mı? Yapabilir miyim? See you. Görüşürüz. What would you like? Bir şey ister misin? That sounds fun. Kulağa eğlenceli geliyor. Don't need. İhtiyacım yok. Birinciye bakalım. Hello. Hi Mary, it's Anna. Hi Anna. Are you busy this evening, Mary? Bu akşam işin var mı Mary? Ne diyecek? İşi olmadığını söyler nezaketen. Genelde no, not at all. Why? Yok, çok da bir işim yok. Neden? I'm having a slumber party at my house tonight. Bu akşam evimde pijama partisi veriyorum. E ne diyecek? Bize katılmak ister misin? Would you like to join us? To'ya dikkat edin. Would you like'ı tek kullanmadım. To ile kullandım. Neden? Arkada join katılmak fiili var çünkü. Üçüncü boşluğa bakıyorum. <clears throat> Ya kabul edecek, artık bir teklif geldi. Bunu ya kabul edecek ya da reddedecek. That sounds fun. Kulağa eğlenceli geliyor. I love slumber parties. Pijama partilerine bayılırım. Blah blah. Bring some food. Yiyecek bir şey getireyim mi diyecek. Bu bir soru cümlesi çünkü. Shall I bring some food? Yiyecek bir şeyler getireyim mi? You blah blah to bring anything. Hiçbir şey getirmene gerek yok. Don't need to bring anything. I'm going to make some sandwiches. Ben sandviç yapacağım. Great, what time shall I come? Peki saat kaçta geleyim? At about 8 o'clock. Saat 8 civarı. Okay, see you tonight. Peki akşam görüşürüz. Bye Anna. See you then. Görüşürüz. Burada bir vedalaşma konuşmasına da örnek vermiş olduk.
Teknoloji beni öldürüyor yine. İnşallah bir dahaki dersimize daha iyi olacağımı ümit ediyorum. Şimdi burada bir gramer konumuza daha bakalım. Bir iki örnek yaptıktan sonra dersimizi sonlandıralım. Burada bakacağımız gramer konusu be going to. Be going to daha önce ben size ne olarak anlattım? Planlı gelecek zaman. Ben bir olayın olacağını biliyorsam, bununla ilgili bir kanıt varsa, mesela burada verdiğim en bariz örnek neydi? Diyordum ki şu kara bulutlara bak, yağmur yağacak. Kanıt gösteriyordum burada. Peki nasıl kullanıyorduk biz bunu? Be fiili, şu baştaki be fiili üçe ayrılır. Am, is ve are olarak üçe ayrılmak zorunda özneye göre. I öznesiyle am yardımcı fiilini kullanırım. I am going to go shopping. Ben alışverişe gideceğim. Peki bunu nasıl kafamızda canlandırmalıyız? Elime ben alışveriş torbasını almışım, cüzdanımı almışım ve diyorum ki ben alışverişe gideceğim. Elimde hazır, bu bir benim kanıtımdır. Diğerine baktım. You are going to visit your relatives. Çoğul, you, we ve they özneleriyle, çoğul öznelerle are halini kullanırım be'nin. You are going to visit your relatives. Akrabalarını ziyaret edeceksin. Ne yapmışım mesela? Küçük bir çanta hazırlamışım, biletimi almışım ve gidiyorum. Bunlar benim kanıtlarım. Ve ne yapacağım? Ben akrabalarımı ziyaret edeceğim diyorum. He, she, it ile tekil öznelerle de is halini kullanırım be fiilinin. Is going to play sports. Spor oynayacak, spor yapacak. Bunu nasıl gösterebilirim? Kafamda nasıl canlandırabilirim? Mesela şortunu giymiş, atletin, spor atletini giymiş, eline topunu almış, spor ayakkabısını giymiş. Bu ne demek? Gidip dışarıda mesela basketbol oynayacak demek. Bu planlanmıştır. Olumsuzunu nasıl yaparım? Yardımcı fiillere, am, is ve are yardımcı fiillerine olumsuzluk ekim olan not'ı ekliyordum ve kısaltıyordum. Peki ne oluyordu? Am not olarak kalıyordu. Aren't ve isn't'a dönüşüyordu diğerleri ise. Soru yaparken am is are başa gelecek. Ondan sonra hiçbir şeyin yerini değiştirmiyorum. Cevap verirken de yes ya da no diye cevap vereceğim. Daha sonraki dersimizde bunu baştan tekrar edip örneklerle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.